Seni nasıl selamlasam?
Sükunet ve gözyaşlarıyla.
Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde ormanda Rammus oynayacağız. Ama neden? Bakın, ön yargılı davranmayın ve izleyin. Diyeceksiniz ki abi oynaması hem çok keyifli hem de bu çar bize lig atlatıyor. Takımınızda mümkünse carry'ler olsun bu çarı tercih ederken. Yani midiniz mesela Yasuo gibi. Bir tane tabii carry'niz olsun. Top lane'de de mümkünse carry bir çar olsun. Onu da söyleyeyim yani hasar potansiyeli olsun ya. Siz takımın tek tankı olun mümkünse. Takımınız bol bol vursun. Çünkü biz takımı bol bol güçlendireceğiz abi bu oyunda. Neden? Hemen detaylarına değinelim. Şimdi rakipteki pickler çok önemli değil. Çünkü artık Rammus sadece A D tank değil arkadaşlar. A P'lere karşı da son derece güçlüyüz. Çünkü W'muz müthiş bir büyü direnci veriyor. Hatta bundan ekstra saldırı gücü kazanıyoruz. Ama bizim zaten olayımız tanklayalım ölmeyelim değil. Tabii ki bu bizim amaçlarımızdan birisi ama bizim asıl olayımız erken oyunda takımı öne geçirip rakibin de kilit hedeflerini tutup takımımıza skor olarak önüne yem olarak kullanıp, bu arada Trundle'ımız çok güzel bir tercih arkadaşlar. Bayağı counterlıyor Rammus'u. Ama önemli değil. Benim zaten olayım Trundle beni counterladı, ben tek yedim, tanklayamadım değil. Takımı öne geçireyim ve takıma win aldırayım. Tek amacım bu. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Tank oynayacaksanız Archshock oynayabilirsiniz. Ama ben fantazi dolu bir şey yapacağım arkadaşlar. Buradan isterseniz işte keskin sağanak alabilirsiniz, kara hasat alabilirsiniz. Niye bu kısmı gösteriyorum? Çatışma dışı hareket hızı var. Bu bir. İkincisi mavi taraftan herhangi bir ürün tercih edebilirsiniz. Mesela topçuk olabilir, Air olabilir. Çivili varken üzerinizde sürekli arkadaşlar savaştayken Air rakibe gidip geri geliyor. Sadece adam size vurduğu için. Çünkü üzerinizde çivili var. Teknik olarak rakibe hasar vermiş oluyorsun. Phase Rush olabilir. Yine hareket hızı kazanıyorsunuz. Bayağı bir faydası oluyor. Ben buradan bugün sihirli topçuyu tercih edeceğim. Buradan bulut pelerini tercih edeceğim. Hareket hızı, hareket hızı. İkinciden buradan hareket hızı. Buradan şunu alacağız. Totemleri gösteren. Bir de çatışma dışı hareket hızı alıyoruz. Ghost'la içeri giriyoruz ve sizlere sadece gank atan Rammus oynayışını gösteriyoruz. Lobimize bakabilirsiniz. Full plat bir lobideyiz. Bu taktik arkadaşlar düşük elo'da da çalışır, yüksek elo'da da çalışır. Ustalık puanlarını da göstereyim şöyle. Neden peki her elo'da çalışır onu da anlatayım sizlere. Öncelikli olarak rakibe gank atarak tilt ediyorsunuz. Ha üst elo oyuncular size belki bunu kestirebilir ve ganklerinizi yemeyebilir ama zaten çok yüksek bir hareket hızıyla gank attığınız için inanın yiyorlar. Üst ormandan başlayacağız. Üst orman başlamamızın sebebi üst ormanı daha hızlı dönüyor olmamızdan kaynaklı. İsterseniz alt orman başlayıp çizme alıp üst ormanı temizleyebilirsiniz. Karar bu konuda sizlerin. Pot almayacağım. Hemen buradan bir tane totem alayım. Totem başlayıp bunu tarayıcıya çevireceğiz. Çünkü bol bol gank atacağız bu oyunda. Şurada bir ormanımızı koruyalım abi. Bekleyelim burada. Şimdi Trundle bizim için arkadaşlar neden çok güçlü? Biz W bastığımızda ulti atarsa W'muz zırh kazandıktan sonra W'muz yüksek bir zırh veriyor ya bize. Çok yüksek zırh kazanıyoruz. Sanki mesela atıyorum yedi yüz zırhımız varmış gibi. Ondan sonra bir anda Trundle ulti attığında bu zırhımızı emiyor. E bizim W'muz bittiğinde M D zırh azalmadığı için atıyorum o anda bizim dört zırhımızı mı yedi? Tamamen farazi sallıyorum. Ne oldu? yedi yüz üç yüze düştü değil mi? L B burada. Geldim. Kanka o Q'da tuttur be. O Q'da tuttur be kanka. Bir tane daha vur hadi. Elektriğe patlasın. Tamam.
L B çok derine girdi. Biz de cezasını kestik. Neyse abi, W'muz varken çektiği için çok yüksek bir zırh ve M R çekmiş oluyor bizden. E, günün sonunda ne oluyor abi? Sizin bayağı eksini, eksiye düşüyor zırhınız ve büyü direnciniz W'nuz bittikten sonra özellikle. Bu yüzden Trundle bayağı bir counterlıyor ve Civa da çalışmıyor. Bilginiz olsun. Eminim merak edenler olacaktır. Hemen şimdi şurada gelelim abi. Hızlı bir şekilde kuşları alalım. W'muz olduğu için kuşları falan hızlı alıyoruz. Char gereği. Bakın. Bir W'da zaten kuşları kestik. Hemen buradan Red'e. Ondan sonra goleme. üç olduk ya. O saatten sonra gank abi. Hemen burada E açtım. E arkadaşlar artık hasar veriyor orman camplerine, bilginiz olsun. E'nizi atabilirsiniz yani orman camplerine. Eskiden saldırı hızı veriyordu. İşimize yarıyordu. Alt ormanımı Trundle alabilir. Çünkü beni üst ormanda gördü LeBlanc. Ormanı kite'lıyoruz. Tek hedeflerde zorlandığı için char buraya çarpatacağız. Tamamdır. Geldik hemen buraya. W'muzu açtık. Orman campini kesiyoruz. Şimdi üç yüz gold oldu mu? Base atıp hemen çizme alıyoruz. Neden? Hareket hızı abi. En önemlisi. Ve buraya kadar yürüyeceğimize base atarız zaten. Bir taneye basalım şuna. Bottan ilk kan çıktığı zaman bir koridor kazanıyorsa daha iyi oluyor. Çünkü iki koridor üzerinde yoğunlaşıyorsunuz arkadaşlar. Şuna da vuralım. Şuna da vurduk. Base'imizi koyduk. üç olduk. İlk item çizme. Ve çizmeyi bitireceğiz arkadaşlar. Burada Swiftness tercih edebilirsiniz. Ben Symbiotic tercih edeceğim. Bol bol base atmak istiyorum bu maçta. Hemen abi. Şimdi gidelim şu kurtlara. Blue'umuza doğru gidelim hatta. Bir bakalım ormanımız alınmış mı alınmamış mı? Görelim, ondan sonra ganklere başlıyoruz. İlk iki üç dakika sadece bir orman dönüyorsunuz. Botunuzu alıyorsunuz. Halihazırda hareket hızımız yüksek. Niye? Bakın üç yüz otuz beş hızımız nereye geldi seviye olarak. Bu arada Trundle buraya çalmamış. Benim için çok iyi bir senaryo. Ben çalmış diye düşünmüştüm. Bot side'e gitme ihtimali yüksek. Şu Blue'yu alalım. Bota doğru clean'imizi atalım hatta şöyle ufaktan. Düz vuruş E çarp tamamdır. Şuraya geleyim buraya. Çarp, flash'ımı Ghost'umu harcayabilirim. Ghost'uma birlikte geliyorum. Pıt. Gel buraya. ikide iki. Aa, ölmedi. Unlucky. <laughs> Yap yapacak bir şey yok abi buna yani. Adam cidden ölmedi. Hayata tutundu. Zaten siz de gördünüz. Adam cidden hayata tutundu. Bu tarz durumlarda yapacak çok bir şeyiniz olmuyor. Simbiyotik çizmemizi de çektik. Artık hareket hızımız çatışma dışında yüksek. E bunun yanı sıra şimdi bol bol haritada gezebiliriz. E, Trundle ne tarafta? Top side'da, tamam. Hemen bottaki Yampiri'yi alacağız şimdi. Niye ölmüyorlar A Q yazmış. Şans abi, sıkıntı yok. Burada Yampiri'yi alalım, ekstra farmdır. Hatta altta bakarız şimdi kuşlar çıkmışsa kuşlarını da çalabiliriz çocuğun. Çünkü gank atacak şu an bir yer yok ama bot öne açıldığı gibi mesela gideceğiz tekrardan. Ben buralardayım, sıkıntı yok. Burada görüş var mı? Totem. Burada görüş yok. Totem çünkü algılamıyor. Burada da ward yok abi. Ben buralarda gezeceğim. Yakın oynayacağım. otuz saniye orman ejder alırız dedi. Hemen mid'e gank atıyoruz abi bakın. Camp kesmiyoruz. Mid'e gidiyoruz. Yasuo niye adamı kanka şey yaptın? Tamamdır. Hasar tankladık. Adama kill aldırdık ve çıktık abi. Mükemmel. Hemen base'imizi atalım. Şuraya bir görüş atalım. Base'imizi atalım. Resetlenelim. Kendi yelek veya gün ateşi ilk itemimiz. Onunla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Sadece botumuzu erken bitiriyoruz bu oynayışta. Bunu aldık. Bir tane de kırmızı ward alalım. Bir tane de tarayıcı çekelim buradan ekstra. Hemen Q'yu bastık. Ejder'e koşturuyoruz abi. İlk gankimizi attık, başarılı. Bota da gerçi gank attık. Orada başarılı bir gankti ama hani Gragas'ta kesseydik daha tatlı olurdu bizim için. Trundle geliyor. Hemen Trundle'ı işaretledim. X'te bir tık geri kalabilirsiniz bu tarz oyunlarda. Canınızı sıkmayın. Bekliyorum. Burada blue fullüyorsunuz arkadaşlar. Tamamdır. Gel bakalım şimdi Trundle.
Hemen E'yi bastım. Bu arada keşke ben E'yi bekleseydim. Flash'ı var mı? Harika. Trundle'ı yeni bak şuraya attığımız ward sayesinde öğrendik arkadaşlar. Burada olmasaydı bu ward biz bu Trundle'ı burada keşfedemezdik. Hemen şöyle ejderi kendimize doğru çekelim. Ufak ufak abi ejderi de alalım yalandan. Kanka orada savaşmayın ama ya. Ejderi alacağız dedik. Ben şimdi ejderi alamam ki adamlar geliyor buraya. Ee, ejderi saldık. Burası botun hatası arkadaşlar. Buraya yapacak hiçbir şey yok. Ejder buraya kadar kovala kanka aynen. Evet, ward'um gördü mü görmedi, harika. Orada ward'u kıracak galiba. Tamamdır aynen kanka. Bu yere bak. <laughs> Ward'un üzerine pustu herif ya. Kafayı yiyeceğim. Şöyle bir çarp atalım. Çarpımız var ekstra. Rakip bot da burada ama. Şuraya bir şöyle patlatalım. Görüşleri alalım elimize. Aha. Tamamdır gel. Geleceğiniz mi? At kanka yeteneğini. Bu arada burası bana yazmaz arkadaşlar. Burada ben abi notumu veriyorum şu anda. Ejder varken ejder alabileceğiniz pozisyonda saçma bir hata yaptılar. Bir, botta yanlış ölüm yaptılar. Adamlar gank gittim. Öldüler. Şu anda ben notunu verdim. Dedim ki hmm, benim oynayacağım yer top ve mid abi. Bu adamları öne geçirirsem gerisi çorap söküyor. Gerekirse gideceğim mesela Cannon'a sadece farm aldıracağım abi. Minyon ittirteceğim. Adam Shen'e karşı zorlanıyorsa. Gideceğim bu çocuğa L B'ye karşı avantaj sağlayacağım. Bir şekilde öne geçsinler. Hani Rammus baskısını hissetsinler üstümde, yeterli benim için. Gerekirse üst tarafta orman keseriz. Alt tarafa inmiyoruz yani gördüğünüz üzere. Buraya bu arada ping atıyorlar ejder var diye. Trundle'ı kestiler. Trundle öldüğü için oraya belki gidebilirim. Ama yok, ejder alamayız gene. Bota güvenerek oynamam. Rakibe ejder aldırmayalım yeter. Trundle almasın, ejderi yeter bizim için. Şurada bir yampir olması lazım. Aynen burada çıkacak çünkü. Geldik abi. E'yi bastık. Güzel güzel yampirimizi alalım. Yasuo base atıyor. Kurtçuklar çıktı. Kurtçuklar oynamaya çalışacağım ama flash'ım yok. Alabildiğimi alayım buradan en azından. Sonra Ghost Q ile kaçarız gerekirse. Bir tanesini aldık abi. Allah bereket versin. Ultim geldi, harika. Adam ejderi gelirse güzel olur. Kurtçukla ben alacağım çünkü. LeBlanc bot side'da. Buradan kurdu aldık. Yardım isteği attı Canon. Şu an benim burada kurt aldığım gözüküyor artık. Top ormanda olduğum belli. Aha. Bekliyorum. Adam E ile kaçtı. Tamam, sıkıntı yok. Hemen şöyle üst ormana şunu patlatalım bir. Ne var ne yok bakalım üst ormana. Güzel. Trundle altı olmuş. O yüzden burada V S atmamızın manası yok. Shen burada. Shen dolaşırsa eğer Q basıp koşacağım. Bekliyorum. Tamam, mid'e hemen batalım o zaman hareketimizi. Ghost'u bastım. Burada yok. Yardıma geldim ama yetişemedim. Maalesef. Tamamdır. Gragas tuttum ama hani Gragas kesmek istediğimden değil. Hasar tanklıyorum. Benim için yeterli. Yasuo ölmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Şöyle bir baitleyelim. Tamamdır. Harika. Lucian yetişti. Oynadık buraya ya. Vallahi oynadık buraya. Şöyle biraz da baitleyelim. Belki flash flash atarlar. W'muz var zaten. Tamamdır. L B'yi de bulduk. Harika ya. Asistlerimizi aldık burada. Gel. Şöyle görüşleri kıralım buradaki. Şu ejderi bir oynarsak çok tatlı olacak abi artık. Şu ejderi bir alalım, kurtulalım. Vatana millet hayırlı olsun. Tamamdır abi. W'muzu bastık. Buraya hasar tanklarız, dert değil. Zaten canımız yenileniyor devamlı. Şu ejderi artık alalım ya. Trundle'a salmayalım.
Tamamdır. E basacağım. Tamam, gerek kalmadı. Trundle bu arada bu ejderi bu kadar niye istedim be kanka yani. Bu ejder... <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Hiç gülesim yoktu. Hani ne istiyorsun kanka bu ejderden ya gerçekten? Burada bir ward var, onu kırsak iyi olurdu. Bu arada bu altıncı çalışmıyor mu? Çalışıyor yani. Herif bu ejderi istedi ya. Kafayı yiyeceğim. Hep iki ve bir atıyorum kanka. Trundle botta, LeBlanc'ı botta kestik. Nasıl iki ve bir atıyorsun? Gurme oldu. Ha L B tapa çıkmışsa midde minyon kaybediyordur canım. Niye istiyorsun ki o kadar? Buralar tek hedefli arkadaşlar. Gromp'ta falan vakit kaybetmeyeceğim. Çünkü ölmüyor. Bir level şeyim var. Kurdum var. Bunu alayım direkt. Sonra restimizi alalım. Ha botu Trundle gidiyor. Şunu aldım. Hızlıca koşuyorum oraya. Yetişebilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğiz şansımızı, sıkıntı yok. Tamamdır. Direkt kaçtı. Yapacak bir şey yok oraya. Şuradaki ward'u kıralım ve Yampiri'yi alalım. Sağ olsun abi. Bak Yasuo bize yardımcı oldu bir de şey Yampiri'yi almamızda. Burada çarpatmaya gerek yok. Kimse yok çünkü. Tamamdır. Gidiyorum oraya hemen. Rakibin bir ormana girelim bakalım kim var kim yok. Aha. Hop. Çaldım. <laughs> Evet şöyle tuttum abi Trundle'ı ama kesmemiz zor. Beni tuttu. Sıkıntı yok. Ben tankım zaten.
İtaat edeceksin.
Buraya geri dönebilir. Güzel. L B'den asist alamadık ama takıma bir şey kazandırdık. Burada arkadaşlar Q yine fulllemeyin. Q sadece cooldown'u düşüyor. Bakın şöyle göstereyim. Hasarı artıyor. Yavaşlatması artıyor. Cooldown'u düşüyor. Eze'ye bana mı geliyorsun? Bait diyorum. Hop. Gel buraya şimdi. Tamamdır. Bro. Abi niye beni görmüyorsunuz bu haritada? Ben niye öldüm abi burada bedavaya? Evet, free kill'e öldük abi. Okey. Çivilimiz bitti, sıkıntı yok. Botumuz da dönüştü. Bundan sonra daha rahatız. Hani ben şey de düşündüm ya. Zaten o kule alınacaktı. Minyonları bile bıraksa alır diye. Sor şuradan geçer. Keseriz diye düşündüm. Hatta ultimi bile atmadım o yüzden. Okey. Sıkıntı yok. Simbiyotik çizimlerimiz dönüştü arkadaşlar. Artık hareket hızımız çok daha fazla. Bundan sonra hareket hızı itemlerine de odaklanacağız. Mesela buradan gideceğimiz item bundan sonra öyle adamın zırhı olacak. Şu Ezreal'dan gidelim bir intikam alalım. Tamam. Plate aldığını hala zorluyor musun bir de orada? Gel buraya. Hop gel buraya atladım. Bana mı geldin? Ee nereye gideceksin? <laughs> Adam önünü kapattı ya, kafayı yiyeceğim. Ya bir de bariyerin var senin. Ee bariyerini yattın kanka. Geldim peki. Geri doğru kaçıyorum. Tamamdır. Adam ultisini aynı anda bastık. Görmedim. Shen geliyor. Shen geliyor. Ben öleceğim burada. Okey. Onu da kesecekler. Harika. ikiye bir değişim. Ne dedik abi? Bak takımı güçlendiriyoruz. Kill'imiz yok. Ölebiliyoruz ama asistimiz bol. Maksadımız sürekli takıma bir şeyler aldırmak. Şimdi buradan bir hareketsiz eşyası olan şunu alacağız. Gold'umuz yetiyor arkadaşlar. Gidelim biraz da camp keselim. Şu çarpı artık dönüştürelim. Biraz geç kaldık ama sıkıntı yok. Amacımız camp kesmek değil. Unutmayın ki bol bol gank atmak. altmış farmla gezelim, dert değil. Ama takım güçleniyorsa, takım rahat oynuyorsa okeydir. Mesela Shen bota geldi. Ne oldu? Kennen topta rahat oynuyor. Bakın. Minyonlar hepsini ittirmiş. Bu kadar minyon kaçırdı Shen. Sırf buraya geldiği için. Üzerine kuleden de bayağı bir hit yemiş oldu. Şimdi bir wave temizleyeceğim sadece. Şu bir redimi de alayım. Zaten artık çivilim olduğu için rahat alıyorum orman camplerini. Vadede kırk saniye. Hemen üst ormanı temizleyip Yasuo da bu arada bayağı, bakın adam ne hale geldi gördünüz mü? altı sıfır bir. Aldığımız asistlerin birçoğu da Yasuo'dan zaten. Adam bayağı bir öne geçirdik. Harika oldu. Hemen şurayı da alalım. Buraya çarp atmamın sebebi çarp bir daha gelecek arkadaşlar. Bakın yirmi saniye geliyor. otuz dört saniye zaten direkt on beş saniyede kesemeyeceğim için vadiyi. Tamamdır. Burada ne yapıyor? Geldim hemen oraya doğru.
Bastım abi, ben de Ghost'um ultimi her şeyimi basıyorum. Bak Q ile Ghost'umu bastım. Tamamdır. Bir tur bekledim. Hatta şu kuleyi de alalım mı aradan? Harika. Flash'ını aldık şeyin. Üzerine öldü. Hı. Kaç hareket hızıyla gittiğimi gördünüz mü sadece? <laughs> Binle koşturuyorum daha level ikiden beri. Char böyle bir char abi işte. Doğru oynarsanız gerçekten çok güçlü bir char. Ama dediğim gibi doğru oynarsanız. Yalnızken gerçekten bir şey yapamıyorsunuz oyunda, bunu söyleyeyim. Çiviriden sonra gene bir şeyler yapılıyor ama onun dışında zor. Ee, bana geldiler. Şöyle bir kaçalım ufaktan. Abi niye Yasuo beni görmüyorsun kanka ya? Hop. W'mu bastım. L B'yi tuttum bir. Hop ulti basacağım, ulti basacağım, ulti basacağım, ulti basacağım. Aa! Flash. Aa! Ben o çarp atacaktım slow atmak için, o beni çarpma kesti. <laughs> Okey. Yasuo hiç beni görmüyorsun kanka ama ya. Çok böyle oynuyorsun Yasuo oyunu. İşte böyle oyuncular olabilir abi yanınızda bu arada. Bu taktik dediğim gibi düşük elo'da çalışıyor, yüksek elo'da da. Ama avantaj ve dezavantajları var. Yüksek elo'da adamlar çok ayık. Hani plat bir oyuncudan mesela tak diye haritayı görüp gelmesini bekleyemeyebilirsiniz. Ama yüksek elo'da bunu göreceklerdir, emin olun. Düşük elo'daki avantajı ne abi? Rakipler gank'i beklemiyorlar. Patır kütür gank yiyorlar yani. Buradan bunu aldık aslında, bir şey diyeyim, bitirmesek de olur. Bak buradan hareket hızını aldık zaten. Şunu alsam çok daha mantıklı bir eşya. Hatta gerekirse bundan iki tane alabilirsiniz. Böyle doldurun bunun itemleri. Buradan birini doğan kudretini çevirirsiniz. Birini işte ölü adamın zırhına çevirirsiniz. Bir tane Jak'Sho olur. Bir de gün ateş pelerini. Tamam bitti. Daha ne olacak? Gün ateş kalkanı. Ejder'e girmek istiyorlar. Şuradan Blue'yu bir sökeyim aradan. Çarpımı da buraya attım. Bir çarp daha var zaten. Ben geleceğim oraya. Kanka onu almasan yüküm vardı hani. Yani Lucian onu almasaydı çok daha iyi olurdu. Tamam, adamların görüşü şu an yok. Yeni görüş atıldı. Tamamdır. Bunu da aldık. Hop. Ee, Thresh satıyor muyuz? Hayır. Bu ne yapıyor? Öyle giriş mi var? Okey. Ezreal'ın girişe bak ya. Az önce öldüm ben bu adam bir de. <gasps> Hemen abi orman camplerime dönelim. beş tur. Hemen şu üst tarafı temizleyeceğim. Ondan sonra bir şuraya bakarım. Vadiye bakarım. Artık daha hızlı gezeceğiz haritada. Şöyle çarpımı dönüştürmeye çalışıyorum. Ondan sonra vadiye gideceğim. Orası biraz Cannon'cım çok erken başladım. on birde olduk. Harika oldu bu arada ya. Hemen Q'yu bastık. Vadiye koşturuyorum. Zaten üstünde tarayıcı var. Cannon direkt savaşa gitti. Gerek kalmadan kesti zaten. Suikast dedi. L B. Yetiştim lan, yetiştim yetiştim yetiştim. Yok, bu adamı yakalasak ne olacak?
Pes etmek için bir fırsatın var.
Kesmem çok zor.
Planladığım
Güzel. <laughs> Okey. Şöyle görüş kıralım abi. Adamlar vadiye başladığımızı görmesinler. Gerçi gördüler ama hani vadide görüşler olmasın ya adamların. Şöyle bir ufak geri çekelim. Vadiye geri çekeyim ki hani adamlar gelirse en azından kaçabileceğim pozisyon olsun. İçeride kalmayalım. Ve çarpımız dönüştü. Bu arada herif camp'te geçtik arkadaşlar. Trundle sabahtan beri yanlış hareketler yapıyor. Bakın gördüğünüz gibi yani ben müthiş ormancı mıyım? Hayır. Belki altı pozisyonlarda kaldım, öldüm. Ama bir şekilde takımımızı güçlendirdik. Kendimiz bir şekilde tanklaştık. Bakın bir yerlere vardık. Hemen base'imizi atalım. Bir hareket hızı eşyası da alacağım bu arada dediğim gibi. Bunu aldım bakın. Buradan da ekstra bir hareket hızı kazandım. İki tane hareket hızı eşyası. Şimdi buradan bunu bitirebilirim rahat rahat. Gün ateş pelerini bitireceğim. Sonra gerekirse Jak'Sho'ya geçerim buradan. Hani nasıl normalde zırh kasıyoruz abi, böyle full zincir yelek alıyoruz Rammus'a. Daha çok tank olsun diye. Hani eskiden alıyorduk en azından. Şimdi ne yapıyoruz abi? Taktik tamamen hareket hızı üzerine. Bak bak gezdiğim hareket hızını görüyor musun? Müthiş çarn uçuyor şu an çar. Şu yampıyı alalım abi tanıdılanmadan. Ama takımımız fight atıyor abi midde. Hemen koştuk. Hemen koştuk. Geldim geldim geldim. Ghost'a bastım ama burada ne yapacağız abi? Thresh var sadece. Ben kaçarım buradan, yapacak bir şey yok. Anında yetişebilirim oraya ama öyle bir deep girmeye yok. Maalesef. Burada bir int yapıştırdık. Midi korusu da gerisi, gerisi önemsiz zaten. Şuraya görüş alalım. Herkes teker teker ölüyor. Buraya yapacak çok bir şey yok. Hemen geldim.
Bana doğru kaçırsan onu. Binle koştuğum için abi yetiştim diyecektim ki adam eyle kaçtı. Gragas bu arada gerçekten iyi oynuyor. Oyun boyu hani. Baktım da bir. Şunu şuraya açsam. Sonra gitsem buraya. Nasıl olur? Bence çok güzel olur. Adamlar orada oyalansınlar abi şeyle. Ekstra vardık kuleye vursun. Burada midin kulesine vurmuş olduk. Bir sonraki gidişimizde midin kulesini açarız. Oyun açıldı midden. Burada abi takımımıza Atakan'ı da kazandırdık. Harika. Thresh yakalanmış, geldim. Yakalanmış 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 yakalanmış. Tamam gel bana. Tuttum bu çocuğu. Kimse niye destek vermiyor bu çocuğa garibanım? Ah be abi. Ah be abi. Ultim de bu arada ulti atamadım ama ulti boşa gitti. Takım harita hiç bakmıyor ya. Ben yardım isteği gördüm direkt uçuyorum oraya ama yalandan bir camp keselim. Hemen Ejder'e gidelim abi. Yasuo da gelir o sırada. Tamamdır abi, Yasuo yetişti. Hemen biz de geldik. Gayet rahat bir şekilde çarpımızla Ejder'i aldık. Oynayalım abi nereye oynayacaksak. Aa botta Gragas bulduk abi. Hemen Gragas bulduğumuz yerde aslında oynayabiliriz üzerine. Yasuo'ya destek vermek lazım. Evet yetiştim ama maalesef geç kaldım. Abi şu çocuk oraya alalım Lucian'ı. Yok kıpırdayamıyorum abi. Hop uzayalım. Takım ayrı ayrı öldüğü için buraya yapacak çok bir şeyiniz yok. İşte kötü yanlardan birisi de bu. Takımı güç, sürekli güçlendiriyorsunuz ya. Maalesef takım cevabını vermezse eğer patates oluyorsunuz. Hemen şöyle bir çarpı attık. Hem canımızı dolduralım hem orman kempi temizleyelim. Toptan çok güzel minyon geliyor arkadaşlar. Şunu X P'ni alalım bari. Hem bize dönün abi minyonlar. Kolayca kırpalım burayı. Minyonları önde karşılarsanız Rammus'ta koridoru ittirebilirsiniz. Yoksa ittiremezsiniz arkadaşlar. Mesela şöyle Q'nuzu basın. Öne doğru geçin. Minyonları bir araya toplayın. Sonra W'nuzu basın abi. Bu şekilde koridoru rahatça ittirebiliyorsunuz. Ama onun dışında ittirmeniz çok mümkün olmuyor. Hemen resetimizi alalım burada abi. Şu an yapılacak bir şey yok haritada. Sunfire'da bitirdik. Bir tane Negatron çekeceğiz buraya şimdi. Bu Negatron ne olacak biliyorsunuz. Hem Doğan Kudreti alınabilir hem de Jak'Sho alınabilir. İkisiyle de item bitirebilirsiniz. Jak'Sho'yu bence dördüncü iteme sarkıtmak genellikle daha iyi oluyor. Çünkü yüzdesel arttırdığı için ne kadar fazla canınız zırhınız varsa o kadar etkili oluyor. Şimdi haritada ne var abi? Baron var yirmi saniye. üç dakikada ejder var ve Hex ejderi. Geldim. Thresh bence çok deep'teyiz kanka ya. E'yi bastım. iki saniye abi, adam kıpırdamıyor ki C C'den. Tamam Ezreal harika bir giriş kanka senden. Tamam W'muzu bekleyelim bir tur. Bir Q ile oyaladık ufak. Güzel. Gragas tutmaya çalışıyorum. Burada Gragas'ını tutmaya çalışacağım. Takımı bekliyorum. Çık çık. Çık. Takım beklememiz lazım ortada. Güzel. Hemen bir C C atalım Gragas'a, oynayamasın. Yani güzel bir giriş yaptı ama Yasuo çok uzaklara gitti. Biraz kötü oldu ama oy. Körden Lucian'ı temizlemeye bak. Nice nice, güzel fight, güzel fight, sıkıntı yok. Gragas çok güçlü arkadaşlar. Şu anda hani support'tan çok adam bildiğin focus alıyor üzerine mid gibi. O yüzden de Negatron'u geciktirdi bile yani bu maçta. Negatron'umuzu çektik. O Lucian beni keser diyecektim.
Karanladığım
Lucian tekledi okey. Ama L B doksan farmla geziyor abi dakika yirmi beşte baksana. Kabul edilebilir bir şey değil yani gerçekten. Bir plat oyuncu için. Herkesten tek yiyoruz, efsane. Evet dakika yirmi altı doksan farmla gezersen böyle olur kanka. Normalde yazmayı istemem de bunu yazmam lazım ya. Böyle olmaz yani. Şurada yalandan bir kurtları temizleyelim hemen. Çarpımızı aslında atmamız çok yanlış oldu buraya. Ormancıyken bu dakikadan sonra çarpı çok dikkatli kullanmamız gerekiyor. Gragas'a gidebiliriz. Hemen Q basayım şöyle yaklaşayım.
Baksana abi kaçta koşuyor char ya. Bak o bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz. bin dört yüzde koşuyor abi char. Harika. Rakibin ormanından bir camp çaldık. Aha fight mı var? Şöyle hızlanalım şurada. Okey. Hop. Ezreal istek mi? E'yi bastım ama adam tam o arada zıpladı. Yetişemedik. Okey. Hop. Tuttum abi Trundle'ı. Kesin şu çocuğu. Trundle niye vurmuyoruz abi? Adam, adam free kill önümüzde. Hemen Q'ya dönelim. Ulan Trundle. Beni counterlamak için char aldın. üç on iki gittin ya. Allah cezanı vermesin. Trundle utanıyor şu anda char olarak. Tamam buraya, burada işimiz yok artık. Gelin barona. Takım şu an barona gelmesi lazım. Takıma yardım işareti attım beş yüz tane abi. Neyse Yasuo'yu alırız herhalde ya. Deneyelim bakalım bir. Takım burada ölürse ve baron kaybedersek onların hatası. Yani baron alamazsak eğer. Ki kaybedecekler burada galiba. Yine de Nash'i aldık sanırım. Burada görüş de yok. Evet. Baron'u aldık abi. Elimize sağlık. Şuradan bir tane daha camp keseyim. Hemen buradan Doğan Kudret de bitti. Harika oldu. Base'imizi atalım hızlıca. Gerçekten hızlıca atıyoruz. Ruh ejderimiz varmış. Şunu aldık. Hemen buradan Q basmayacağız. Şuradan geçeceğiz çünkü. Burada basabiliriz. Harika. Buraya bir T P mi geldi? Ay blue. Ah be abi bu Gragas yoruyor be abi. Adam bak o, o kadar hızlı gidiyorum görüyorsunuz değil mi? Nasıl bastı o Q'yu? Yemin ediyorum ben şu elo'da oyuncuyum, tepki veremezdim ona. Nasıl basıyorsun abi sen o Q'yu ya öyle? Tamam şöyle ejderi bir çektim yalandan. Gerekirse savaşırız burada. Yanında yaklaşıyoruz zaten. Gragas geliyor. Burada Trundle yok. Rahat rahat oynarız. Tamamdır, harika. Emi ejder attım bu arada enayi gibi. Tamamdır. L B geldi arkadan. Neyse ben şunu oynayayım. Gel buraya. Ya ben bunu vuramam ki adama. Ne vuracağım? Adamı kovalayamam da. Şuradan bir şu çizmeyi alabiliriz aslında. Trundle bulalım. Aha. Buldum Trundle'ı. Gel kanka. E'ye bastım. Hop. Ulti bastım. Harika. Süper. Trundle kestirdik, atalım base'imizi. dört on dört. <laughs> Allah cezanı verecek Trundle. Ee, burada en mantıklı çizme ya. Çizmeyi alalım. Burada arkadaşlar ufaktan artık Jak'Sho'ya bence gidebilirsiniz. Ha üzerinde yer yok abi, nasıl alacağım falan. Bunu da alabilirsiniz. Bence hatta bunu alayım daha iyi olur. Jak'Sho çok iyi oluyor. Yüzdelik olarak arttırdığı için bayağı zırh ve büyü direnci kazanmış oluyorsunuz. Ama bu zaten bizim için hareketsiz oynayışı Rammus'tu. Bakın mesela Q bastım, düz yolda gidiyorum şu an. Ekstra ghost'um yok, bir şeyim yok. Bakın. Bak, ulaştığı hıza bak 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 bak. Bak. bin beş yüz gördünüz mü? Düz yolda gidiyorsun bin beş yüzde yani. Ghost falan bassan bak iki bin iki yüz iki bin üç yüz görecek. Hop al sana C C. Adamlar ultiye Gragas falan atıyorlar ya, kafayı yiyeceğim. Hop.
Ghost kullanalım artık yoksa şey gidecek. Mezar gidecek. Müthiş abi. Şuraya artık abi bitirebiliriz maçı. Rammus'ta full geziyorsunuz. Full oynuyorsunuz abi. Takımın bak yedi on bir cannon var. Adam oyunda geri düşmüş mesela. Elimizden geleni yaptık. Bot'a birçok kez gittik. Hani botun önüne geçmesinde yine katkımız var. Mid'in snowball olmasında yine katkımız var. Ha, rakibiniz kötü oynar, iyi oynar önemli değil. Biz görevimizi yerine getirelim. Gank'imizi atalım. Rakibi tilt edelim. Bak mid jungle gap geldi mesela. Ha, o bizim için yeterli ya. Jungle gap yazdı adamlar yani. Rakip yazdı bir de. Hemen buradan abi Yasuo'ya honorumuzu attık. Beni az gördün ama olsun. Kendi de sakin kaldı, yapıştırdık abi. İyi oynadı için bence Gragas hak etti bu arada. Gragas'la verelim hakkını. Biz silver attı ya. Oğlum beni plat elo eleştirip nasıl silver atabiliyorsun? Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar vurduğumuz damage ortada. Kastığımız altın ortada. Hiçbir şey yapmadık aslında oyunda. Yani yapmıyor gibi gözüküyoruz ama bak iki tane honorumuzu almışız. Bak kimden? Thresh'ten gelmiş. Bak Yasuo'dan gelmiş. Lucian'a yazıklar olsun ne diyeyim hani o kadar gank attım. Hatta senin yüzünden ejdere mejdere öldü. Ejder'in orada senin yüzünden falan öldük. Ama günün sonunda takımınızdan iki honor aldınız mı? Maçı winlediniz mi? Bitti abi. Bitti. İsterseniz gidin Nashor kasın anasını satayım. Önemli olan oyununuzu oynadınız, yapmanız gerekeni yaptınız, tankladınız, tuttunuz, kestirdiniz. Takım zaten bir noktada artık kendileri savaşıp pataküte dövmeye başladı rakibi. Bak üç sekiz, dört on beş, dokuz on dört. Adamda sadece botta bir pozitif K D A var. O da bence Gragas'ın etkisi. Gragas iyi oynuyordu. Adam acı çekti yani oyunda. Ve net söyleyeyim, Gragas bu kadar iyi olmasaydı biz o ejder fight'larını kaybetmezdik. Ben iki yedi değil, şu an iki bir falandım. Belki iki sıfırdım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hiç ölmezdim. Ve daha fazla kill alırdık. Rakibi iyi oynadığında böyle sizi zorlayabiliyor ama rakibimizin counterlarımız olmasına rağmen işte Gragas gibi, Trundle gibi, işte tank char'lar var. LeBlanc çok hareketli, Ezreal çok hareketli. Rammus için iyi bir oyun değil. Ama ona rağmen elimizden geleni yaptık. Sizler de yapabilirsiniz. Yanılmıyorsam iki bin üç yüzde falan koştuk en son Ghost'ta falan. Çok rahatlıkla abi bu hareket hızına ulaşabiliyorsunuz. Daha iki level'dayken botumuzla abi char sekiz yüzde koşuyor. E, bir char daha ne yapsın zaten diyelim ve laf uzatmayalım. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.